Kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diyorum. Şu anda sokak hayvanları için yapımına başladığımız merkezdeyiz. Sokak hayvanlarının rehabilite edileceği, bakımlarının yapılacağı veyahut da burada koruma altına alınacağı birden fazla ünitenin içerisinde barındıran A'dan Z'ye bütün sokak hayvanları ile ilgili iş ve işlemlerin yürütüleceği bir merkezde burası. Yaklaşık olarak toplamda 25.000 metrekare alana yayılmış bir vaziyette. 2500 metrekaresi kapalı, diğer kısımları açık. Hatta 1500 metrekare alan da doğal yaşama uygun şekilde yapılmış bir alan üzerinde kurulmuş vaziyette. Ve burada hayvan refahını önceleyen, vatandaşlarımızın olumsuz şartlarla karşılaşmaması için her türlü tedbirin alınacağı bir mekan sunuyoruz. Klinik hizmetlerinin verileceği, veteriner hekimlerin burada hayvanlar üzerinde yapabilecekleri her türlü ameliyat vesaire işlemlerin dahi içerisinde yapılabileceği bir merkez şu anda inşaatı devam ediyor. Allah nasip ederse birkaç ay sonrasında merkezimizi açılışını yapıp şehrimize hizmet verir hale getirmiş olacağız. Her alanda olduğu gibi bu alanda da Kocasinan Belediyesi olarak en iyisini yapma gayreti içerisindeki çalışmalarımızın neticesini Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde hep beraber görmüş olacağız.